Ah nerelerden geldi, nerelere bak şimdi. Ah ne çok cefa çekti İhsan Bey'le zevcesi. Manzaralı geniş bir kat, biraz huzur, biraz rahat, cepte biraz para da şart işte sana. Tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, tatlı hayat, ah tatlı hayat.
Ne güzel bir sabah değil mi Sevinç'im? Ama bayağı soğuk.
Hı.
Nereden anladım biliyor musun? Çünkü balkondaki bütün güvercinler kaşkol takıyor. <laughs> Alem adamım ya, nereden buluyorum bunu? Fakat hakkını vermek lazım. Bu sabah ekmekleri gerçekten tam kıvamında yakmışsın.
Harika.
Sevinç, sen beni dinlemiyorsun değil mi?
Ay, tabii dinliyorum İhsan. Ee, bir bardak çay daha istiyorsun.
Sevinç, ben daha bardağımdakini bitirmedim.
Aa, çok iyi.
Sevinç, ne yapıyorsun? Sev... Alo.
Aa, İhsan, bardağın doluyken niye çay istiyorsun?
Sevinç, kafanı şu kitaptan biraz kaldırsan diyorum. Ne diyorsun okuduğun?
Aa, çok faydalı bir kitap İhsan. Ee, hafızamı geliştirmek için okuyorum.
Öyle mi? Senin ihtiyacın olan şey hafıza kitabı değil, işitme cihazı. Şu hale bak.
Eh, kusura bakma İhsan ama bu çok eğlenceli ve de öğretici bir kitap. E, bütün mesele anahtar kelimeleri bulmak. E, mesela alfabenin ilk yedi harfini öğrenmek istiyorsan. Önce gözünüzde canlandıracaksınız. Fareden korkan bir eşeğin tırmandığı direğin yapıldığı çınar ağacının yanındaki ceviz ağacından bal yiyen ayı.
Hı? Ha bir de şey var. Manda yuva yapmış söğüt dalına, yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Ne saçmalıyorsun Sevinç?
Saçmalık değil İhsan. Alfabenin ilk yedi harfini öğrenmek için formül. Bak şimdi hatırla. Ee, ayı ne yiyormuş? Bal. Ee, balı nereden bulmuş? Ceviz ağacından. Ceviz ağacının yanında ne ağacı varmış? Çınar ağacı. Çınar ağacından ne yapılmış? Direk. Ee, direğe ne tırmanmış? Eşek. Eşek neden korkuyormuş? Fareden. Ee, ayı bal, ceviz, çınar, direk, eşek, fare. Yani A, B, C, Ç, D, E, F.
Oh, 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 oh. Hiç uğraşamam. Hem ben ayıyı nereden bulacağım?
Ee, ona bakarsan eşek de bulunmuyor.
Olur mu? Kitabı satın alanlar ne güne duruyor?
İhsan, senin çifte yeme zamanın geldi galiba.
Şaka, şaka, şaka Sevincim, şaka.
Hem bu kitap sayesinde çok faydalı şeyler öğrendim.
Ee, mübarek olsun. Hadi bana eyvallah. Çok geç kaldım, çıkıyorum.
İhsan, bir şey unutmadın mı?
Hayır. Gördüğün gibi benim hafızamı geliştirmek için kitaba ihtiyacım yok.
<laughs> İstersen arada ödünç verebilirim.
Ben seni denemek için yaptım bir kere. Unutturamaz. Sen...
Günaydın İhsan Bey. İyi ki sizi evde yakaladım.
Sağ olasın Muharrem de sen bu sabah bırakmıştın gazete bize.
Gazete bırakmak için gelmedim İhsan Bey. Size bir tüyo vermek için geldim.
Tüyo mu? Ne tüyosu? Altılı ganyan.
Altılı ganyan burnun yanında devede kulak memesi.
Ne o? Yoksa beş yüz milyarlık sorunun cevabını mı öğrendin? Eğer öyleyse beni hiç yorma. Telefon numaranı Sevinç'e bırak. Soru geldiği zaman biz telefonla joker hakkımızı kullanıp ararız seni.
O zamana kadar atı alan Üsküdar'ı geçer İhsan Bey. Siz de eşeğinizi artık Niğde'ye sürersiniz. Ha?
Muharrem Efendi, sen orada durdukça ben eşeğimi değil Niğde'ye asansöre bile süremeyeceğim. Neymiş bu tüyo?
İhsan Bey, dün akşam ikinci kattaki borsacı Yusuf Beylere misafirler geldi. Böyle karantur kılıklı, kelli felli adamlar. E, asansör beklerken tesadüfen konuşmalarına tanık oldum.
İstemeden tabii.
E, dediklerine göre bir bankanın hissesi önce en dibe inip sonra çok yükselecekmiş.
Bu önce en dibe inip sonra çok yükselecek olan şey asansör olmasın sakın. Kulaktan dolma haberle borsa oynayan adam beyinsizdir Muharrem Efendi.
E, bence de öyle İhsan Bey. İşte bu yüzden sizi ilgilendireceğini düşündüm bunun. Bakın.
Ne o? Nuytaş yatırım. Ne olmuş?
İhsan Bey, iki ile ikiyi topladım, biri buldum.
O zaman senin ya bir ruh hekimine ya da matematik hocasına ihtiyacın var.
İhsan Bey, o dediğimiz biri çok önemli biri. Hatta çok yakın olduğumuz biri. Hatta sabahları köpeklerini gezdirmeye çıkardım biri. Hani var ya iki tane, birinin ismi Sermaye, öbürününki Offshore.
Nevzat Uzuner.
İhsan Bey, zekanıza hayranım. Yani iki ile ikiyi benden daha çabuk topladınız.
E herhalde. O yüzden ben kapının bu tarafındayım, sen de o tarafında.
Ne güzel söylediniz İhsan Bey. Keşke sizdeki beyin bende de olsaydı.
Olmaz. Kafana iki numara büyük gelir.
<laughs> Siz öyle diyorsanız öyledir İhsan Bey. Her neyse, o adamların söylediği bu Nurtaş var ya, hani Nevzat Uzuner, Türkiye Yatırımcılık Underground şirketinin hisseleri önümüzdeki birkaç gün içinde üç katına çıkacakmış.
Ne diyorsun ya? Bu büyük piyango. Vallahi şoker gibi adamsın Muharrem. Sağ olasın. Al. Bana bak.
Siz de sağ olun efendim.
Bundan kimseye söz etmek yok, tamam mı?
Ee, İhsan Bey, biliyorsunuz ben fazla pek çenemi tutamam da. Hani belki eşe dosta falan bir şey. Ay, hisse mi? Ne hissesi?
Sağ olasın.
Siz de sağ olun.
Para, para, para. Para, para, para. Varlığın bir dert, yokluğun yara.
İhsan, gitmedin mi daha sen?
Meşgul iyi mi? Tabii bütün hisseleri kendi almak için telefonu açık bıraktı.
Kimi alıyorsun?
Bizim borsacı Nejat.
İhsan, ben bu bakışı daha önce gördüm.
Saçmalama Sevinç. Ben yirmi beş yıldır bakıyorum sana.
Gene bir tüyo alıp borsaya balıklama dalma planları yapıyorsun değil mi?
Endişelenme. Borsa en karlı yatırım.
O batan bankanın hisselerini alırken de böyle demiştin.
Bana güven, gerisini merak etme sen.
O batan bankanın hisselerini alırken de böyle demiştin.
Sevinç, bu sefer farklı. Bak şuna. Bak. Ne diyor burada? Oku. Nuytaş. Gördün mü?
Neymiş?
Neymiş? Ne? Nuytaş neyin kısaltılmışı?
Nasıl uyduruk ve yanlış tüyolara aldanıp şişerim.
Nevzat Uzuner Yatırım T A Ş. Nevzat Uzuner. Bizim bankacı Nevzat Uzuner'in şirketi. Anladın mı? Sudan ucuz. Hadi, hadi Nejat, hadi Nejat, hadi Nejat. Kapa şu telefonu. Hala meşgul. Köpek balığı gibi atladı tabii herkes.
Köpek balıklarını bilmem ama sazanların atladığı ortada.
Merhaba Sevinç. Termoforunuzu geri vermek için geldim.
Nasıl iyi geldi mi belinin ağrısına?
Ee, şey, e, bunu benim için istememiştim. Ee, dün gece açık havada bir konsere davetliydik de.
Güzel miydi konser?
Ee, bilmiyorum, dinlemedim.
Niye?
Yorgo Efendi, iki saattir üzerine basıp kar kadası muamelesi yaptığın paspasımdan inip evine gider misin artık?
Günaydın İhsan. Ne o İhsan? Borsa dünyasına son sürat dalıp vurgun mu yapıyorsun yoksa?
Hayır. Son sürat dalıp vurgun yiyecek.
Sevinç'im sana çok sağlam kağıt diyorum ya. Hem de sudan ucuz. Tanesi üç bin liracık.
Hangi şirket bu?
Anlamadım, ne şirketi? Kim şirket dedi? Nereden çıktı bu şimdi?
Hadi İhsan, yapma, bana söyleyebilirsin.
Söylüyorum, güle güle. Hadi canım, hadi.
Yapma İhsan. Ne biçim komşusun sen?
<laughs> Ne biçim komşuymuşum, söyleyene bak. Bak hala basıyor.
Ben artık gideyim Sevinç. Termofor için tekrar teşekkür ederim.
Yorgo, bu termofor bizim değil.
Fark ettin demek.
Hı hı, bizimki kırmızıydı.
Kırmızı ve ince.
İnce mi?
Konser sırasında minder niyetine kullanayım dedim. Meğer oturduğum yerde çivi varmış. <laughs>
O yüzden konseri dinleyemedi.
Dinleyemedim.
<laughs>
Hoşça kal.
İyi şükür. Hala meşgul ya. Benim de bin tane işim var bugün. Neredesin sen?
Antrenmanda.
İyi. Biraz hızlanırsın da ev işlerine yetişirsin artık.
Bu onun için değil. Sevinç Hanım, mahalleye yeni açılan spor salonuna üye oldum.
Çok iyi yapmışsın Menekşe. Ne üretiyorlar?
Karate? Çok nazik bir spormuş.
Nazik mi?
Evet. Rakibinizin karşısına geçiyorsunuz. Önce gülümsüyorsunuz. Sonra saygıyla eğiliyorsunuz. Sonra bacaklarının arasına bir tane indiriyorsunuz.
Nereden çıktı karate öğrenmek? Yakında evleniyor musun yoksa?
Öğreniyorum çünkü biz kadınlar da geceleri artık korkusuzca sokakta dolaşmak istiyoruz.
Bütün kadınlar senin gibi düşünüyorsa yakında erkekler korkudan gece çıkamayacaklar.
Boşuna yoruyorsun kendini. Hiçbir kadın bir erkekle baş edemez bir kere.
Denemesi bedava İhsan Bey.
Neyi denemesi? Ne yapıyorsun be? Ay, ay, ay! Ne oluyor be? Ne biçim dövüş bu?
Uzak doğu yakın dövüş. Hırsıza ve yan kesiciye karşı birebir.
Deli mi ne?
Daha bitmedi, bir de şunu var.
Anam anam anam!
Bu da polis çağırma.
Yeter be yeter!
Aferin Menekşe, bravo.
Teşekkür ederim Sevinç Hanım.
İhsan, bir şey yok ya.
Yok. Hiçbir şeyim yok. Ne olsun? Biyonik bir hizmetçinin saldırısına uğradım sadece. Şuna bak, telefonu da bozmuş. Hayret bir şey ya. Sevinç, benim çıkmam lazım. Bir tane işim var. Dışarı çıktığında bir zahmet iadeli taahhütlü postaya atıver şunu. Ah bir de borsacı Nejat'ı ara.
Tamam, atarım.
Beş bin lot şey, Nuytaş hissesi almasını söyle. Unutma, beş bin Nuytaş.
Beş mi mi? Ee, biraz fazla değil mi?
Sevinç, zarfın arkasında ne yazıyor?
Ee, ağzını kapamayı unutmayın.
Güzel, mesajı almışsındır umarım. Sevinç! Sevinç'im bir tanem.
Hiç bağırma baba, annem markette çünkü. Ne o, yerinde duramıyorsun?
Yerinde duramayan ben değilim Başar. Nuytaş, Nuytaş.
O ne ya?
Ya tanesi üç bin liradan beş bin hisse senedi almıştım. Şimdi tanesi kaça biliyor musun? Dokuz bin lira.
Yani otuz milyar kârdasın.
Evet, uçuyor bu kağıt Başar, uçuyor.
Vay be, helal olsun baba, çak. <laughs>
Dokuz bin lira düşünebiliyor musun?
Vay be.
Bir dakika. Açıyorum, açıyorum, açıyorum Sevincim. Gel sultanım, gel, gel, gel çabuk Başar. Al annenin elinden torbaları, koy mutfağa. Annenin hemen hazırlanması gerekiyor çünkü bu akşam bir kutlamamız var.
Neyi kutlayacağız İhsan?
Kocanın zekasını.
Aa, desene küçük çapta bir kutlama.
Güzel espri Sevinç. Ama benimki kadar iyi olamaz. Sana geçen gün almanı söylediğim hisse senetleri var ya.
Hangi hisse senedi?
Nuytaş, Nuytaş.
Ha, evet.
Ee, tanesi üç bin liraydı. Şimdi tanesi kaça? Dokuz bin lira. Otuz milyar kârdayız.
Otuz milyar mı?
Evet.
Emin misin?
Evet. Git aç televizyonu bak. Ne neyse onunla uğraşma. Git üstünü değiştir. Çünkü borsa aslanı İhsan bu gece şehirde kükreyecek. Otuz milyar.
Otuz milyar.
Anne, bu etleri buzluğa koyayım mı?
Otuz milyar.
Ya babam vurmuş voleyi bu sefer.
Birazdan vuracağın yanında hiçbir şey değil. Yani benim Nejat Bey'i aramayı unuttuğumu öğrendiğinde...
Eyvah!
Babana nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum Başar. Ne söyleyeceğim onu da bilemiyorum.
Canım, unutmuşsun işte. İnsan unutabilir yani.
Ama benim unutmamam lazımdı.
Aa, neden?
Çünkü ben fareden korkan eşeğin tırmandığı direğin yapıldığı çınarın yanındaki ceviz ağacından bal yiyen ayıyı gözümde canlandırabiliyorum.
Anne, Sen iyi misin?
Tabii ki değilim. Babam beni hiç affetmeyecek.
Canım bilerek yapmamışsın ki.
Biliyorum. Ama o öyle olduğunu sanacak. Bu işe başından beri karşı olduğumu biliyor. Bu yüzden hayatta inanmaz gerçekten unuttuğuma.
Neyi unuttuğuna?
Ah, ee, şey sen, e, büfteyi. Ay, senin ne kadar çok sevdiğini biliyorum ama unutmuşum almayı.
Unuttuğun sadece o mu Sevinç?
Değil mi?
Bence biftekten çok daha önemli bir şey unuttun sen.
İhsan, eh, bilmeni isterim ki bilerek yapmadım, inan bana.
Ha sorun değil bir tanem.
Değil mi?
Değil tabii. Telaştan az kalsın ben de unutuyordum.
Neyi unutuyordun?
Senin unuttuğun şeyi.
İhsan, sence ben neyi unuttum?
<laughs> Akşam yemeğe çıkacağımızı. Öyle değil mi?
Öyle.
He? Sevinç, sana Nejat'ı arayıp beş bin lot hisse senedi aldırmanı söylediğimde yüzündeki ifadeyi hatırlıyorum da...
Ha.
İşte bunun aynısıydı.
İhsan, sana söylemem gereken bir şey var.
Heh. Söyle bir tanem.
E, yok, şimdi değil, sonra.
Ne zaman?
E, ellinci evlilik yıl dönümümüzde.
Sevinç, sen az önce demedin mi sana söylemem gereken bir şey var diye?
Hı. E, İhsan üstüme gelme.
Tamam tamam, unut gitsin.
E, ben de öyle yaptım zaten.
Hı?
Başar, sen söylesene babana.
Anne dergi okuyorum ben, görmüyor musun? Sonra kaldığım yeri unuturum.
Sevinç, senin bana söyleyecek bir şeyin var mı yok mu?
Ha. Var İhsan.
Ne?
E, ben... Ben... E, ah, ah, eh, ben kapıya bakayım. Ha?
Başar, nesi var annenin?
E, daha nesi olsun? Senin gibi harika bir kocası var baba. Ee, sonra harika, benim de harika bir annem var. Ee, sonra harika bir babam var. Ee, sonra ben ikinizi de çok seviyorum. Ee, ee.
Ne?
Ah, ne iyi ettin de geldin Yorgo. Ee, İhsan bak kim gelmiş Yorgo.
Hiç bakmasam.
Ah, içeri girsene Yorgo. Ee, İhsan, e, Yorgo'ya içecek bir şeyler ikram etsene.
Sağ ol Sevinç, ben almayayım.
Ee, o zaman ben bir duble alayım.
Bir duble ne?
Ee, e, en yakında ne varsa. <laughs>
Sevinç sabretsene, gideceğimiz yerde içersin.
Çıkıyor musunuz?
Evet.
Hay Allah. Bilseydim Nevzat Bey'e başka bir akşam gelmesini söylerdim.
Baş, baş, başka bir akşam ne?
Ee, aşağıda garajda kendisiyle aramızda kısa bir sohbet geçti de.
Ne işi varmış Nevzat Bey'in garajda?
E, arabasının motorunu söküyordu.
Görüyor musun Sevinç? Zenginler böyle zengin oluyor işte. Adam tamirciye bile para yedirmiyor.
<laughs> Yok yok, bu onun hobisi. elli altı model Chevrolet'sini kimseye elletmez.
elli altı mı?
Neden yenisini almıyor bu? Denizde kum onda para.
İşin doğrusu İhsan, o Chevrolet
Ya şimdi boş ver Chevrolet Mevrolet'i. Ne konuştunuz siz? Neydi bu kısa sohbetinizin konusu?
ona şu yeni şirketiyle alakalı gerçekleştirdiğin borsa mucizesinden söz ettim.
<laughs> Ne dedi?
Şöyle dedi. Hangi yeni şirketin?
Ya çok güzel ya. Kim bilir nasıl merak etmiştir nereden öğrendiğimi.
Ee, belki de e, eve gitmeden önce buraya uğrayıp seninle görüşmek istemesinin sebebi budur.
Ne? Nevzat Uzuner buraya mı geliyor?
Ee, öyle dedi ama siz çıkıyor olduğunuza göre
Kim çıkıyor? Kim çıkıyor be? Kimse bir yere çıkmıyor. Herkes otursun oturduğu yerde. Bu apartmana uçak çarpsa çıkmam ben buradan. Ben buraya taşındığımdan beri bu adamla tanışmayı bekliyorum. Gidip giyineyim ben.
Zaten giyiniksin İhsan.
Doğru ya. Ee, Sevinç, duyuyorsun değil mi? Nevzat Uzuner buraya geliyor. Beni gör, beni görmeye geliyor. Yeni ufuklara açılıyoruz bir tanem. Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli.
Boşanmış bir kadın olacağım demeliyim herhalde. Şansım varsa bu kadarla kurtarırım.
ben gideyim artık.
İyi fikir.
Ne?
Yok şey, e, e, sağ ol. Tüm yaptıkların için.
Ee, yok İhsan, ben bir şey yapmadım ki.
Biliyorum, ben de nezaket olsun diye söyledim zaten.
Bir an beni çok korkuttun İhsan.
Neden?
Bir an için bana güzel şeyler söylediğini sandım da.
O kadar kafayı yemedim daha. Sevinç, ne oturuyorsun hala? Kalk kalk kalk. Ortalığı topla. Nevzat Uzuner geliyor. Başar, hemen buraya gel. Çabuk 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 çabuk.
Ne oldu baba, ne oldu? Yangın mı var? Nerede?
Ayağının altında. Hemen karşı kitapçıya gidiyorsun. Hani dişçilerde falan olan kimsenin okumadığı dergiler var ya. Onlardan kapıp geliyorsun. Koş.
Ha, moda dekorasyon dergileri falan.
Evet. Nevzat Bey'in bizi yanlış tanımasını istemiyorum. Adamın ne düşüneceği çok önemli.
Ne düşüneceği belli baba. Dergilerini dişinden arakladığını düşünecek. <laughs>
Bak hala laf yetiştiriyor. Fırla!
Tamam tamam.
En pahalılarından al. Ucuzcu sanmasın bizi. Sevincim. Ne güzel bir gün değil mi? Nevzat Uzuner buraya geliyor. Ben borsada otuz milyar kazanıyorum. otuz milyar.
Para her şey demek değil İhsan.
Haklısın. Para yoksulluk demek değil. Sefalet demek değil. Açlık demek değil. Ve bizim bütün bunlarla alakamız olmaz. Olmadığı için ne kadar şanslıyız değil mi bir tanem? Değil mi Sevinç?
Gününü berbat etmek istemem ama e, sana karşı dürüst olmak zorundayım.
Ana bu ne, bu ne demek şimdi?
Eh, şu demek, e, sana bir konuda gerçeği söylemem gerekiyor ve bu hiç hoşuna gitmeyecek.
Anlamadım ne demek? Yok, yoksa başka biri mi var?
E, böyle bir şey yapmayacağımı biliyorsun İhsan.
O zaman söyleyeceğin her neyse sandığın kadar kötü bir şey olamaz.
Kızmayacağına emin misin?
Ben senin gibi harika bir kadına nasıl kızabilirim?
Eh, peki o zaman söylüyorum. Eh, Nejat Bey'i arayıp hisseleri almasını söylemeyi unuttum.
Ne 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 nasıl unutursun ya? Nasıl bu kadar dikkatsiz? Nasıl bu kadar aptal? Nasıl bu kadar...
Harika.
Harika, ne harika, harika demindi. İnanılır şey değil Sevinç ya.
Sen ceviz ağacının yanındaki çınar ağacını eşekle ayıyı tırmandırıp bal yedir. Sonra bir telefon etmeyi unut.
Telefon etmeyi unutmadım ki. Anahtar kelimeler telgraf, zeybek, desteydi.
Bunlar nereden çıktı şimdi?
Telgrafın kısaltılmışı tel. Ee, zeybeğin eş anlamlısı efe, deste de on demek. Tel, efe on. Yani telefon. Anladın mı?
Anladım ama sen anlamamışsın.
Anladım İhsan.
Ee, o zaman niye telefon etmedin?
Çünkü kime telefon edeceğimi unuttum.
Pes! Ha, pes! Bu ne be?
Bilmem. Ay, bak her neyse gittikçe yaklaşıyor.
Bu bizim şabalak Menekşe'nin sesi.
Çabuk polis çağırın kaçmasın.
Ne yapıyorsun sen be? Kes şu düdüğü. Ne oldu? Ne var? Ne oldu?
Ya, asansörde bir serseri bana saldırmaya kalktı.
Ha?
Aman Allah'ım. Sen iyi misin?
Hemen gidip dersini vereyim. Ama ben karate dersi almadım ki. Asansörün kapısı kapalı. Demek aşağı iniyor.
Muharrem'i ara yakalasın adamı.
Muharrem'e mi?
E tabii bahşiş için yapmayacağı şey yok.
Haklısın.
Eh, otur Menekşe. Bir hayli sarsılmış olmalısın.
Yo yo ben iyiyim. Karate sağ olsun. Adamı yendim.
Alo, Muharrem. Adamın biri asansörde Menekşe'ye saldırdı, aşağı iniyor. Hemen yakala. Serserinin teki.
Neler olduğunu anlatır mısın Menekşe?
Şimdi zaten bizi kursta uyarmışlardı bu asansör saldırıları konusunda. Tıpkı caddelerde, pasajlarda, sinemalarda...
Asansör, asansör Menekşe, asansöre gel.
Asansöre bindim. Tam düğmeye basacağım. Asansör garaja aşağı inmesin mi? Garajda eski pis pasaklı kıyafetli bir adam bindi. Gözlerini bana dikti böyle bakıyor.
Ee?
Adamın bu apartmanda oturmadığını hemen anladım.
Ve adama giriştin.
Hayır, daha emin değildim. Ben de gözlerimi diktim adama böyle dik dik bakıyorum.
Ve adam rahatsız oldu tabii.
Tabii o kadar rahatsız oldu ki ne kadar sıcak deyip ceketini çıkarmaya kalktı. Tam ceketini çıkarırken cebinden bir İngiliz anahtarı düşmesin mi?
Ve adama giriştin.
Hayır. Bekledim İngiliz anahtarını yerden alsın diye.
Ve adama giriştin.
Hayır.
İhsan sus da anlatsın kızcağız. Devam et Menekşe.
Çünkü hala emin değildim. Ama asansör bizim katta durup da ben asansörden inince adamın da beni takip ettiğini fark edince... Ee?
Ee ne?
Demeyecek misiniz?
Ne demeyecek miyim?
Ve adama giriştim. Çünkü tam o anda adama giriştim. Ya!
Nihayet.
Geçmiş olsun Menekşe. Ucuz kurtulmuşsun.
Aferin sana. Aferin. Dua etsin adam yoktu ben çıktığımda. Dünyaya geldiğine pişman ederdim onu. Anasından da... Alo. Ha, ha, no, ha, yakaladın mı? Aferin sana Mar. He? Kim? Ha? Sen... Muharrem, ben sana telefon etmedim. Sakın aramızda böyle bir telefon konuşması geçmedi. Yarın sana gıcır gıcır bir yirmilik vereceğim. Gözünü seveyim. Tamam.
Asansördeki adam kimmiş biliyor musunuz?
Üsame Bin Laden mi?
Nevzat Uzuner.
Ay, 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 ama Nevzat Bey en üst katta oturuyor. O serseri bu katta indi asansörden.
Beni görmeye geliyordu salak!
Ay demek ki ben masum birine giriştim. Asla kendimi affetmeyeceğim.
Ben de! Ben de!
İhsan, ne bağırıyorsun kıza? Adamın kim olduğunu bilmiyordu ki.
Dua et adam da bunun kim olduğunu bilmiyor olsun. Yoksa Nevzat Uzuner'i görüp görebileceğim tek yer mahkeme salonu.
Duydunuz mu ya? Nevzat Uzuner asansörde saldırıya uğramış.
Ne? Olamaz! Nevzat Uzuner! Asansörde hem de! Hangi vicdansız yapmış bunu?
İyi miymiş bari?
Vallahi fena sayılmazmış ama adam sarsılmış haliyle.
Allah'ıma şükürler olsun.
Peki saldıranın kim olduğunu görmüş mü?
Evet.
Yapma.
Söylediklerine göre orta yaşlı, kadın kılığında bir adammış.
Aa, kimmiş orta yaşlı?
Sana ne oluyor be? Seni hiç ilgilendirmez. Git mutfağa aç izle.
Orta yaşlıymış. O kendine baksın. O doğduğunda İstanbul Bizans'ındı be.
Başka havadis var mı?
Olmaz mı? Daha borsa haberleri var sırada.
Bu konuda bir şey duymak istemiyorum.
Borsada tarihi olay.
Duydun değil mi Sevinç?
Duymak istemiyorum.
Böylesi hiç görülmedi.
Duyuyorsun değil mi Sevinç?
Başar, inadına mı yapıyorsun?
Nuytaş, nominal uluslararası yatırımcılık T A Ş, hisselerinde spekülasyon yapıldığı nedeniyle S P K tarafından kapatıldı.
Ne? He?
Duymuyorum işte. İstediğiniz kadar konuşun. Duymuyorum.
Tam üç kağıt. Resmen dolandırıcılık. Annem o telefonu etmeyi unuttuğu için çok şanslısın. on beş milyarını kurtardı.
Doğru. Vallahi do Sevinç. Tut Sevinç. Sevinç. Sevinç.
Duymak istemiyorum dedim.
Seni çok seviyorum bir tanem.
Seviyor musun?
Hem de eskisinden çok.
Ay sen bir tanesin. Nasıl bu kadar iyilik ve sevgi dolu olabiliyorsun?
Ne yapayım? Elimde değil, ben böyle bir adamım Sevinç'im.